Başlattı.
He.
Bakın arkadaşlar, fitilleme ne demek? Tüfek fişek uyumu. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Bakın bütün tüyü içine sokmuş. Hayvan bakın. Bak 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 bak. Göster abi. Bak gördün mü? Bak abi. Kekliğin tüyü çıkıyor. Yani fişek. Fişek tüfek uyumu diyorlar ya. Bak abi burayı parçalamış. Getir. Bak. Boynun içine bak. Bak tüy dolu. Şu bak şuraya tüy sokmuş. Bak içeri. Bak. Saçma alın arkadaşlar. Bıçak nerede? Göster abi. Bak bak bak. Saçmayı görüyor musun? Şurada da göster. Bak burada da saçma var abi. Göster. Ah. Kekliğin tüyü. Yok benim tüfeğim vurmuyor. Benim tüfeğim öldürmüyor. Kekliği vuruyorum. Keklik gidiyor. Arkadaşlar <clears throat> eğer ki uyum olursa, saçma ve şeyiniz olursa, tüfekte uyum olursa ikisinde vurduğunuz keklik gidemez. Niye gidemez? Çünkü balkonu odaya katıyorsunuz. Mantık bu. Şuna bak. Ben bu kekliği nasıl yiyeceğim şimdi? Bak göster abi. Bak bak alakasız bir yerden getir. Yaklaştır. Ah tüy çıkıyor. Bunu attığım yer yaklaşık olarak otuz metre falan. Yaf otuz gram altı numara attım. dört numara şokunan attım. Bir topa attım. Saçma. Al abi. Gördün mü? Her yerden her yerden tüy çıkıyor. İşte fişek böyle seçeceksiniz arkadaşlar. Bulduğunuz zaman da bu fişeği bir daha bırakmayacaksınız. Herkese rastgele. Bak.
Kapatayım mı?
Kapat.